Benim ülkemin güzel insanları ve ülkemin insanlarının arasına girmiş başka ülkelerin güzel misafirleri, hoş geldiniz. Aranıza bir hayli zamandır geç geldim. Geç oldu ama temiz oldu. İsterim ki her her savaşın, kültür savaşının, her arzunun, her direnişin sonu geç olsun ama temiz olsun. Sevgili canlar, vakit geçtiği için ben size fazla konuşmayacağım. Zaten dostlar türkülerinde konuştular. Sağ olun. Şimdi görürsünüz ki dünyamız bu ufacık karpuz kadar küre, her damgasında yer yer savaşlar yapıyor. Halklar birbiriyle savaşlar arasında. Ama tek savaşmayan kültürlerdir. Kültürler sevgi doludur. Kültürler insanlık doludur. İnsan sevgisi olmayan bir toplumda hiçbir zaman insan sevgisine eğilmeyen dinde hiçbir zaman ne hak neticesi ne de halk neticesi olur. En güzel şey insan sevgisidir. Deminden beri kültürlerden bahsettim. Her güzel halkın, her güzel halısında binlerce renk vardır. Anadolu'da yaşayan kültürlerde bir misyonun insanıyım ben, biliyorsunuz. Sanıyorum kırk bir kırk iki senedir sizin aranızda yaşadım. Benim çağımda benim akranım olan dostlarım bilir. Ben hiçbir zaman bir insana karşı gelmedim. Ben hiçbir zaman şahsen bir insanın düşmanı olmadım. Çünkü insanlar düşmanım değil, dostlarımdır. Bir şeyin düşmanı oldum. Dünyada emekçi sınıfını yiyip ezen, dünyada ahlaklı yapıya hançerle, tüfekle hücum eden ve bin beş yüz yıldır çalışan insanların anasını ağlatan kara ve faşist sistemlere karşı çıktım. Diyeceksiniz ki şu ufacık boyunla mı karşı çıktın? Evet, ben bir damla olduğumun farkındayım. Çünkü damlalar irileşir, pınarlaşır. Pınarlar irileşir, çay olur. Çaylar büyür, nehir olur. Nehirler deniz olur. Demek ki bir damla bir deniz kadar büyük demektir.
Programımızın akışı içerisinde daha çok şeyler konuşacağız. Sizi çok seviyorum, saygılarımı sunuyorum. Günlerdir yollarda olduğum, günlerdir hatta aylardır her hafta gezdiğim için sesim biraz boğuk. Ama kusura bakmayın, olanını vereceğim. Ben de bir insanoğluyum. Ben de bir insanoğluyum. Bırak beni konuşayım. Bir başım bir beynim vardır. Bir başım bir beynim vardır. Bırak beni konuşayım. Gene size danışayım. Sular boşuna akar mı? Sular boşuna akar mı? Akıp bendini yıkar mı? Adam adamı yakar mı? Adam adamı yakar mı?